Merhaba arkadaşlar. Bugün size köy vlogu çekeceğim.
Serdar.
Böyle babaannem ekmek yapmıştı ama biz ekmekleri yedik, bitirdik.
Serdar. Çay ke.
Çay içeceğiz. Kolyemi çıkarayım.
Daha yeni.
Böyle işte.
Serdar.
Böyle işte.
Serdar.
Size biraz köyü göstereyim.
Aynen öyle keşke çekseydik.
Kanka çekseydin Zeynep ya.
Böyle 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 buradan köy manzarası var.
Ver ben. Bakın çık bir.
Al. Ben kamerada.
Şurada bizim canım dedemiz var bakın. Zaten Berkan'a küfür. <laughs>
Olayı anlatayım.
Abi olayı görmüyorum. En son dedenin küfürlerini duyuyordum. Aha, yine bir tane daha dede geldi.
Kankisi.
Ama bu biraz daha genç. Bu dede ölmeyi unutmuş bu arada. Azrail'le <laughs> savaşıyor. Ne öyle demiyorum da Allah uzun ömür versin.
Her akşam.
Ama yani kaç yaşında yani var da ama yürüyor yani.
80-90 vardı. Evet.
Böyle.
Yatalak kalmamış.
Evet neyse.
Tövbe tövbe tövbe.
Allah sağlık uzun ömür versin diyelim.
Amin.
Öyle.
Aa kankisi.
Polat da AirPods'uyla hava atıyor şurada, şu balkondaydı. <laughs> Bakın bakın. Bazen şu modda olman gerekiyor. Bak şimdi şu an AirPods'ları takmış, zoomlamıyor ya. Zoomlamıyor.
Ön kamera ya.
Durun şimdi. Anam.
Tamam kapat onu.
Anne. Selamlar. Anne. Anne. Mallar ordusu bunlar. Berkan sen zaten niye dedeye şey ediyordun?
Berkan, dede niye kızdı sana?
Ama etme bak, o zaten öyle, tamam mı? Ona dokunma, o biraz şey. Evet Polat yine. Polat selam ver bakayım. Polat. AirPods'lu olduğu için duymuyor bizi. <laughs> Şu an ne dinliyor acaba? Usame İsmail dinliyor galiba.
Seni seven adama ne lazım dünya mal? Seni seven adama kız ne lazım dünya malı? Ula ula yaşa.
Polat.
Polat'a takılmayın. Polat keyfinden memnun. Polat Usame İsmail dinliyor şu an. Tamam, çok komiklikler yaptım bu kadar. Burası da... Aha.
Evet arkadaşlar, bu kadar komiklik yeter. Biz kapatıyoruz artık videoyu.
Bay bay.
Ellerle kapatacağız. Ellerinizi verin. Böyle böyle braps.
Nasıl vereceğiz? Bye.
Arkadaşlar Zeynep dün bana yalvardı, tamam mı? Kal. Donunu al gel. <laughs> Şimdi dedim ki size mutlu bir haberim var. Kalayım bari dedim. Şimdi dedi ki bu beni mutlu etmez. O yüzden ben de Zeynep'i dövmeye karar verdim. Böyle 3 gün boyunca birbirimizi döveceğiz, tamam mı? Dur, o açım kötü. Sizi yerinize de vurdum.
Ben de vurayım mı?
Olur.
Ay yeter. Ben şimdi
Güzel vurdun ha.
ya kıyamam.